Bu benim ilk sesli videom, yani sesimi kullandığım ilk videom olacak. Kanalım çok yeni, henüz bir ay ya da olmadı. Bir aylık süreçte de Güllü davası, Güllü dosyası, Güllü cinayeti ile ilgili videolar paylaşmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Normalde biz ses analizi videom vardı. Kendi sesimi kullanarak daha detaylı bir analiz yaptığım videoyu da 500 abone olduğunda yayınlayacaktım. Ancak bugün Beyaz TV'de Sultan'ın masum olduğuna yönelik yayınlar yapılınca hayır dedim, bu analizi bugün yapmalıyım. Sessiz kalamadım. Biraz apar topar hazırlıksız bir yayın. Kusuruma bakmayın, sürçülisan edersem affola. Kanalımda Yeni Deşifre adıyla bir videom var. Bayağı da çok izlendi. Yani kanalım çok yeni olmasına rağmen bugün itibariyle 200 abonem, 200 küsur abonem olmasına rağmen çok güzel izlendi. Eğer izlememişler varsa orayı da izleyebilirler. Ona çok benzer bir yorum yapacağım ama burada detay detay anlatıp tekrar tekrar izleteceğim size. Hemen video edit programı üzerinden anlatacağım. O yüzden bu ekranı şimdi küçültüyorum. Evet, burada şimdi büyüteyim şimdilik. Güllü lavaboda, kızı Tuğyan ve kızının arkadaşı Sultan odalarında tulumbacı dinliyorlar. Bu tulumbacı kısmını hızlı geçeceğim. Şurada. Evet, müzik kesiliyor burada. Tulumbacı sesi kesiliyor ve banyonun sesi duyulduğunda malkata başlıyor. Malkatının başladığını nasıl anlıyoruz? Birazdan anlatacağım size.
Herkes tamam mı?
Evet, herkes tamam mı diyor Güllü. Bu herkes tamam mı niye dediğini bilmiyoruz hala. Olaydan sonraki günlerde Tuğberk annem sarhoş olduğunda herkes tamam mı derdi diyor. Ama ne kadar güveneceğiz bilmiyoruz. Neden herkes tamam mı dediğini bilmiyoruz ama Onelan neden dediğini çok iyi biliyoruz.
Olur.
Evet, Onelan şimdi küçültüyorum. Onelan ne olmuş olabilir? Malkata başladı. Nereden anlıyoruz? Buradan. Evet, bu malkata müziği indirdim. Şu an sessiz de sesi gelmiyor. Şurada başlıyor gördüğünüz gibi. Malkata'nın başlangıcı burası. Müzik içindeki sözlerle eşleştirip tam olarak nerede başladığını burada anlayabiliyoruz. Burada introsunun sesi gelmeye başlıyor. Şuradan açtığımda siz de duyacaksınız. Bakın. Kapı açıldı.
Aman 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 çok şu karaman.
Herkes tamam mı?
Evet, aman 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 introyu duydu Güllü. Şu an kameraya gelmiyor o ses çünkü daha kısık. Ne dedi? O ne lan dedi. Bu sultana soruldu. O ne lan dediği sahnede ne vardı diye sordu Reyhan Hanım. Ne dedi? Roman havası oynuyorduk dedi. İnandık mı? İnanmıyoruz çünkü Sultan roman havası oynamasını bilmiyor. Devam edelim.
Şu kariye şu kariye.
Evet, o ne lan dedi. Müziği duyduğunu anlamış oluyoruz ve hemen kızların odasına doğru yöneldi hızlıca. Evet, burada yazıdan da anladığımız gibi yöneldi ama hemen odaya girmiyor. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü odadaki sesler çok daha kısık, kameraya uzak olduğu için. Ama burada Güllü'nün sesleri hala net, anlayabiliyoruz. Vallahi şahane bak, bak manyaklara bak diyor.
Allah şahane bak. Bak manyaklara bak.
Burada konuşma çok net. Kameraya çünkü yakın. Demek ki odaya girmedi henüz. Ben salona gitmiş sigara almış olabileceğini düşündüm. Çünkü odada bir sigara izmariti bulunmuştu. O şekilde olabileceğini düşündüm. Hemen girmedi. Banyodan çıktı, hızlıca ilerledi ama odaya hemen girmedi. Bu arada bu vallahi şahane bak kısmını diğer TV kanalları vallahi aşağı inemez olarak deşifre etti. Ben burada onu anlamıyorum. Vallahi şahane bak anlıyorum. Arkasından da bak manyaklara bak dediği için bağlamında değerlendirdiğimizde de bence burada vallahi şahane bak diyor. Ayrıca bunu ses spektrumu üzerinden, waveform üzerinden de incelediğim için ben ses işiyle uğraşıyorum. Bilmiyorum söyledim mi? Aslında ben bu videoyu çekmiştim. Ama <laughs> mikrofon kapalıymış ekran kaydı alırken. Dolayısıyla benim sesim hiç çıkmamış. Tekrar çekiyorum. O yüzden söyleyip söylemediğimi unuttum. Ben ses işleriyle ilgileniyorum. Birkaç farklı programla ben bunları inceledim. Normalde sesle çok haşır neşir olan birisi sesi görmeden de bazı kelimeleri duyabilir. Yani görerek okuyabilir. Çok tecrübeli olan varsa aramızda izleyenlerden anlayacaktır. Bak sonundaki K sesi daha farklı çıkar. Ben o ikisini kıyasladığımda vallahi şahane bak ve bak manyaklara bak sonları aynı olduğu için, bağlama da bu şekilde uyduğu için ben bu şekilde anlıyorum ve bu şekilde de şifre ettim. Bence burada vallahi aşağı inemez demiyor. Dese de zaten onu bir bağlama oturtamıyoruz. Bence burada vallahi şahane bak diyor. Devam edelim.
Allah şahane bak.
Bak manyaklara bak.
Evet, siz de tekrar dinlerseniz bak kısımlarını tekrar tekrar dinlerseniz buradaki bakla oradaki bakın aynı şekilde olduğunu anlarsınız. Devam edelim. Burada kameraya yakın olduğu için, hala Güllü bence koridorda olduğu için sesler net. Ama birazdan odaya girecek ve sesler artık daha kısık gelmeye başlayacak.
Ay kızım.
Evet, burasını diğer TV kanalları ay dur bekle olarak deşifre ettiler. Bence burada zaten çok net duyabiliyoruz. Siz de duyacaksınızdır. Hemen tekrar alıyorum başa.
Ay kızım.
Evet, aç müziği kızım dedi Güllü, Tuğyan açık dedi. Neden aç müziği kızım diyor? Çünkü daha şarkının girişinde ve Güllü biraz daha açılsın istiyor. Normalde müzik açık. Zaten Sultan müziği Güllü anne açtırdı demişti. Neye istinaden diyor? Çünkü Güllü odaya girdiğinde aç müziği kızım dedi ya. Onun dediğini bildiği için müziği Güllü anne açtırdı dedi. Ama Güllü anne açtırmıyor müziği. Onu nereden anlıyoruz? Gül rahmetli tuvaletteyken müzik şurada başlıyor. Bunu oradan anlıyoruz. Evet, bıraktığım yere geri dönüyorum ben. Bak manyaklara bak dedi.
Manyaklara bak. Ay kızım.
Burada gördüğünüz gibi şarkı daha net. Aman aman çok şugar aman. Introda söyledi, yani şurada söyledi kızım tekrar geldi ve müzik daha açıldığı için, yani introda ses bir tık daha kısık olduğu için müziğin orijinalinde diğer kısma buraya gelene kadar yükselmiş olduğu için kameradan çok net duyuyoruz. Açtılar mı yoksa kendimi yükseldi diye ben kontrol ettiğimde açmamış olabilirler diye düşünüyorum. Introda ses kısıktı. Güllü aç müziği kızım dedi ama o Güllü aç demese bile zaten müzik yükselecekti. Şimdi gel gel diyor Güllü. Kime gel diyor? Sultan'a. Tuğyan zaten sahnede. Parmak şıklatıyordu. Tuğyan zaten kendi kendine oynuyordu. Güllü de geldi odaya, müziği açtırdı ve Sultan'a gel gel diyor.
Gelsene buraya.
Kız gelsene buraya dedi. Sultan da hala tık yok, oynamıyor. Tuğyan şarkıya eşlik ediyor ve Tuğyan'la Güllü sahnede, artık odayı biliyorsunuz, küçücük bir oda. İki kişi yan yana geçemeyecek, artık neresinde oynuyorlar bilmiyorum ama Sultan'la Güllü ayakta ama Sultan Tuğyan'la Güllü ayakta oynuyorlar ama Sultan onlardan uzakta. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü Güllü çağırıyor, sahneye çağırıyor artık sahne neresiyse, camın önü mü, yatakla dolabın arası mı, sahneye çağırıyor, gel gel, gel gel diyor. Sultan ne diyor? Ben roman oynamasını bilmiyorum diyor.
Evet, yine kız gel dedi. Parmak şıklatıyor Tuğyan. Muhtemelen bu oynuyorlar Güllü'yle. Evet, burada hem Sultan ve hem Tuğyan ikisi birlikte konuştuğu için sesler üst üste biniyor, çok anlaşılmıyor. Ne diyor Tuğyan? O roman oynamayı bilmiyor. Sultan da ben roman oynamayı bilmiyorum ki diyor. Sesler üst üste biniyor, çok anlaşılmıyor ama seçebiliyoruz. Dolayısıyla Kanal D'ye verdikleri röportajda o sahnede ne vardı? O ne lan dediği sahnede ne vardı? Biz roman oynuyorduk diyor ya Sultan. Oynamıyor. Oynamıyor ki Güllü onu oynaması için davet ediyor. Ve Sultan Güllü oynarken sahnede, Tuğyan'la Güllü oynarken sahnede, Sultan oynamazken kenarda ben roman oynamayı bilmiyorum derken Tuğyan muhtemelen annesine sarılıyor. Nereden anlıyoruz? Hemen arkasından, çünkü birazdan bırak beni diyecek Güllü boğuk bir sesle. Burada Sultan'ın, Tuğyan'ın annesine sarılıp ağzını yüzünü kapattığını düşünüyorum.
Ben bilmiyorum ki.
Evet, yani Sultan ben roman oynamayı bilmiyorum derken Güllü boğuk bir sesle bırak beni diyor. Az önce çok neşeli değil miydi sesi? Vallahi şahane. Bak hemen şurada geleyim. Şuraya bir marker koyayım.
Şahane bak. Bak manyaklara bak.
Evet. Ve şurada ne diyor? Bırak beni. Bu ses aynı kişiye ait. Aradan sadece bir dakika geçmiş. Bu arada Tuğyan sarılıp ağzını yüzünü kapatıp annesinin sesinin boğuk çıkmasına neden olacak bir şey yapıyor.
Ben bilmiyorum ki. Ben
Şimdi daha şiddetli bir bırak dedi. Artık ne yapıyorsa Tuğyan devam etti ve daha hiddetli bir bırak dedi. Bir süre bıraktıklarını düşünüyoruz artık. Kısa bir süre. Evet, biri itiyor, biri tutuyor. Bunu TV kanalları beni itiyor, beni itiyor diye deşifre ettiler ama öyle demiyor. Biri itiyor, biri tutuyor. Burada şunu düşünüyorum. Nasıl yapacaklarının provasını yapıyorlar. Biri tutarken biri itecek rahmetliyi. Ben onun planı olduğunu, yüksek sesle düşündüklerini, prova yaptıklarını düşünüyorum. Evet, hiç bırakmayacağım diyor. Biri tutuyor, biri itiyor, biri tutuyor dedikten sonra hiç bırakmayacağım dedi. Güllü bırak diyordu.
Burada Sultan bir şey diyor, anlamıyorum. Ya da Tuğyan, bilmiyorum, ses seçemediğim için. Burada Sultan kadınla başlayan bir cümle kuruyor. Kadını itme diye deşifre edildi ama ben itmeyi anlayamıyorum. Maalesef işte bunların her üçünün de oda yüzleri kapıya dönükse kamera daha net alıyor sesleri ama kameraya, yani odanın kapısının arkaları dönükse çok boğuk alıyor. Seçemiyoruz. Kadın ya da adın diye bir şey anlıyorum ben buradan. Kadını itme dediler ama hani Güllü odada olduğu için kadın diye yorumladım. Adın da olabilir. Hemen arkasından Tuğyan uzun biri diyor.
Uzun bir
Bu uzun biriyi de ben tekrar tekrar dinledim. Anlayamadım. Buldum bile gibi de geliyor ama belirgin Z sesini de duyuyorum.
Uzun bir
Lütfen sizler de dinleyerek benim tereddüt ettiğim yerlerde görüşlerinizi lütfen yoruma yazın.
Uzun bir
Buradakiler anlaşılmıyor.
Şeref var.
Evet, şeref parfüm var. Bu ilk yani ben deşifre ettim bu şekilde. Bunu TV kanalları gerek var mı, kelebek var mı şeklinde deşifre edilmişti ama ben eminim ki buradaki ilk kelime şeref. Sonraki kelime var mı ya da var mı, var olabilir konuşmada ama duymuyoruz. Burada ne var mı? Şeref vaktin var mı? Şeref saatin var mı diye de şey yaptılar. Sanırım deşifre edildi. Saat, vakit iki heceli bir şey ama sonra tekrar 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 dinlerken ben bunun parfüm olduğunu fark ettim. Parfüme benziyor. Olabilir mi? Olabilir. Olay günü eve gelen polisler de bir parfümden bahsetmişlerdi. Dolayısıyla ben bunu bağlama tam oturttuğumu düşünüyorum. Dediğim gibi parfüm detayı aklıma gelip parfüme benzetmedim. Birden burası tekrar tekrar loop'u alıp dinliyorum çünkü. Parfüme benzettim. Olabilir mi? Olabilir. Neden olmasın dedim. Var mı da olabilir, var da olabilir. Mı'yı duymuyoruz ama var mı da olabilir. Gerek var mı diye deşifre edilmişti burası ama ilk kelime kesinlikle şeref. Tekrar açalım.
Şeref var.
Şeref gerek değil. Bunu buradan loop'a almayı deneyeceğim ama evet. Hemen Audition'da açalım. Keşke baştan açsaydım. Takıldığım yerleri sizlere de sorardım. Ama neresi burası? Burası Nein. Buraya henüz gelmedik. Evet, burası. Hemen loop'a alalım. Sizler de dinleyin. Parfüme benzettim. Vaktin var mı? Saatin var mı? Gerek var mı? Kelebek var mı? Bu şekilde de şifreler yapıldı. Ama bence burada şeref diyor. Şerefe benzeyen ya da telaffuzu şerefe benzeyen parfüm var mı bilmiyorum. Ben burada parfüm anlıyorum. Sizler de lütfen yorumlara yazın. Burada emin misin duyuyorum ben. Burada bir hadi görüşürüz ya da konuşuruz gibi bir şey var. Bunu sanki her ikisinin sesine de benzetemedim ama dediğim gibi çok derinlerde kazılar yaparak ulaştım bu seslere. Bilmiyorum, olabilir, olmayabilir. Çok derinlerde. Evet, atla camdan net. Atla camdan. Bunu TV kanalları uzak dur camdan diye de deşifre ettiler ama bence burada atla diyor. Atacağım camdan diye de deşifre edildi sanırım bir yerde. Atacağım mı atla mı tekrar tekrar dinledim. Bana göre atla diyor. Hemen tekrar yine oraya gidelim. Nerede o? Evet, şurası. Atla camdan. Loop'u alalım. Yani atacağım demiyor burada, atla camdan diyor. Hemen arkasından yaklaş bu tarafa diyecek. Orayı da loop'u alalım. Yaklaş bu tarafa derken başta birisi başka bir şey diyor. Yani birisi yaklaş bu tarafa derken başta başka bir şey diyor. Şuralara bakalım, buralarda neler var. Gel bakalım. Evet, burası gel bakalım. Bu mesela hiçbir yerde deşifre edilmedi. Umarım duyabiliyorsunuzdur. Devam edelim. Evet. Anne at. Annem atsın diye deşifre edildi burası.
Bence burada anne at diyor. Başta demiştim T ve K sesleri sonda farklı bir formda görünüyor ve şurası ona benziyor. Şurası. Sesi bu. Atsın değil yani. Bakalım. Dediğim gibi sesle biraz fazla haşır neşir olursanız görmeden de duyabiliyorsunuz. Devam edelim. Şurada aç. Arkadan gelen kelime duyulmuyor. At şu sigarayı diye deşifre ettim ben ama olmaya da bilir. Neden at şu sigarayı? Anne at. Neyi atabilir? Elinde sigara olur, sigara atabilir. Bunu nasıl bağlama oturttum? Odada bir sigara bulunmuştu çünkü. Güllü'ye ait mi değil mi bilmiyorum. Bunu bir program Güllü'ye ait dedi o sigaraya. Bir program değil dedi. Bilmiyoruz. Evet. Şurası Nein olması lazım. Yok, burası O nokta noktaymış. Burada gördüğünüz gibi ses çok yükseklere çıkıyor. Bunu şeyle söylüyor. Yani hiddetle söylediği buradan da belli. Şuraları da dahil. Gördüğünüz gibi P sesi burada çok belirgin. P, T, K. Hani bak manyaklara bak kısmında buradan göstermedim ama en sonda oraya dönelim. Sondaki P ve K bu şekilde belli oluyor ve T. Evet, bu soru sorulduğunda Sultan'a ne demişti? Gül annenin bize canım demesi gibi bir şey o demişti. Burada canım demesi gibi duruyor mu tonlamadan? Kesinlikle öyle olmadığını anlayabiliyoruz. Şiddetinden de. Devam edelim. Gülme sesi burada yine alaycı bir gülme. <clears throat> Birazdan hiçbir yerde görmediğiniz Nein detayı gelecek. Evet, şurası. Bunu yine loop'a alacağım. Bunu TV kanallarında ne diye çevirdiler? Lan diye çevirdiler. Burayı tekrar tekrar dinleye dinleye dinleye. Dedim burada lan demiyor. L sesi yok yani. Ne diyebilir, ne diyebilir?
N sesini burada duydum. Sonra N sesiyle başlayan ne var Türkçe'de? Yok hiçbir şey. Nein geldi aklıma. Nine'a benzettim. Ama bunu işte sanatçının Almanya doğumlu olduğundan bağımsız olarak Nine'a benzettim. Lütfen sizler de burayı dinleyip yorumları lütfen yazın. Siz ne duyuyorsunuz burada? Lan mı diyor sizce? Bence burada çok tonlamadan çok büyük bir dehşet var ve Nein diyor. Neden Nein diyor? Bunun analizini de ben açıklama kısmında paylaşmıştım. Güllü o <laughs> sırada artık öleceğini anladı. Camdan atılacağını anladı. Direnemeyeceğini anladı ve beyin o sırada savaş ya da kaç moduna giriyor. Kaçamayacağına göre kendini, savaşamayacağına göre kendini en güvenli olduğu alana, çocukluğuna götürüyor. Yani bilinçli olarak yapılmış bir şey değil. Regrese oluyor kendisi, regresyona giriyor ve yaş çocukluğuna, en güvenli hissettiği alana, çocukluğuna gidiyor ve orada da çocukluğunda konuştuğu diliyle Nein diyor. Tekrar açalım. Yine söyledim mi hatırlamıyorum. Bu ses deşifresini yaptığım bir videom var. Orada hiç yorum yok. Sadece yazılarla daha saf halde izleyebilirsiniz. Burada yorumumu kattım. Bazı yerleri ise tekrar tekrar dinlettim. Bence burada Nein diyor. Hiçbir yerde de böyle bir yorum yok. Umarım TÜBİTAK incelemesinde de bu Nein anlaşılmıştır. Sonra hemen zaten arkasından hadi görüşürüz geliyor. Şunlar vurma çarpma sesleri. Yok. Evet. Burası hadi görüşürüz. Vurma çarpma sesleri burada. Tuğyan çok alaycı bir şekilde annesinin tonlamasıyla uğurluyor. Bu arada hadi görüşürüz. Her iki kadının hadi görüşürüzünü arka arkaya getirdiğim bir videom var, shorts videosu olarak. Annesinin tonlamasıyla hadi görüşürüz diyerek annesini maalesef uğurluyor. Evet, buralarda vurma çarpma sesleri, ah sesleri.
Ay
Burada başa döndü. Aç müziği kızım. Şimdi tekrar biz videomuza dönelim. Diğer kısma. Evet, bunu ses dosyası üzerinden gittik. Burada tekrar izletmeyeceğim size. Nein detayını tekrar verelim.
Nein şurası. Lütfen yorumlara burada ne anladığınızı sizler de yazın. Bak manyaklara bak kısmını gösterebilirsem şu an. Vallahi şahane bak neredeydi?
Olur.
Burada ben kesmişim şuradaki şeyleri. Edit. Bunu açmıyor o dışında. Şöyle yapalım. Burada ne diyor?
Allah şahane bak.
Evet, şurada K. K. Bu Z sesi değil. K sesi. Vallahi şahane bak. Bunu size
Allah şahane bak. Allah şahane bak.
şöyle ettiğimde maalesef anlaşılmıyor. Evet, bu Z sesi değil, K ses. K sesi.
Allah şahane bak. Allah şahane bak. Allah şahane bak.
Bak manyaklara bakı da açalım. O zaman kıyaslayalım. Şurada orası da. Aa, burada ses yok. Burası mı? Evet, gördünüz mü?
Allah şahane bak.
Yalan zaten vallahi şahane bak.
Allah şahane.
Ben yanlış yere. Şurası mı?
Bak manyaklara bak.
Evet, şu sonla o son gördüğünüz gibi.
Bak manyaklara bak.
Bak diyor vallahi şahane bak. Bak manyaklara bak maalesef. Burada çok neşeli gelen Güllü'nün sesi tam bir dakika sonra bırak beni diyecek. Oraya tekrar bir bakalım. Kendisi hala Sultan'ı sahneye davet etmeye çalışırken. Evet, burada bırak beni diyor. Dediğim gibi biraz apar topar, hazırlıksız bir video oldu. Aslında çok daha hazırlıklı, böyle odadaki konumlarını falan göstererek bir video çekmek istiyordum ama kısmet buymuş. Sultan'ın masum olduğuna yönelik yayınları gördüğümde vicdanım rahat etmedi ve bu analizi yayınlamayı erkene aldım. Buradaki seslere göre bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Sultan gerçekten baskı altında mıydı? Burada yorumlarda buluşalım.
Bir başka analiz videosunda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.